Batman'da baraj kapaklarının açılmasıyla aniden yükselen çayda mahsur kalan iki vatandaş, itfaiye ve AFAD ekipleri tarafından bot yardımıyla boğulmaktan son anda kurtarıldı. Edinilen bilgilere göre su tahliyesi nedeniyle Batman baraj kapakları açıldı. Kapakların açılmasıyla Batman çayında aniden sular yükselince çayda bulunan iki vatandaş mahsur kaldı. Vatandaşlar 112 acili arayarak yardım talebinde bulundu. Yardım çağrısı üzerine Batman İtfaiyesi ve AFAD ekipleri olay yerine intikal ederek beraberlerinde götürdükleri bot yardımıyla vatandaşları bota bindirerek son anda yükselen sulardan çıkarmayı başardı.
Mehmet!
Mahsur kalan vatandaşlara olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından tedbir amaçlı Batman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Vatandaşlar kontrollerinin yapılmasının ardından taburcu edildiği ve sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Ayağını sağlam bas.